Öncelikle hoş geldiniz kankiler. Bugün bir eğitim videosu çekmeyeceğim. Bugün enteresan bir şey fark ettim. Bunu birlikte çözmeye çalışacağız. Yıllardır duyduğum böyle virüs sandığım bir ses var. Bilgisayar durduk yere böyle keçi sesi çıkarıyor zannediyordum. Böyle duruyorum, bir işle uğraşıyorum mesela, birden be diye böyle bir keçi sesi geliyor ve bu çok enteresan geliyordu bana kankiler. Bugün onun sanırım ne olduğunu buldum ve sizde de var bu. Hızlıca bahsedeceğim, çok kısa bir video olacak. Kankiler, After Effects'te çalışırken herhangi bir render almak istediniz. Bu renderda bir hata çıktığında bilgisayar keçi sesi çıkartıyordu. Ben de diyordum ki bu herhalde bir virüs, bir hata veya Adobe'nin içine sokulmuş bir virüs mü, onu da bilmiyordum. Ama yani tam çözememiştim. Şimdi bugün aynısını farklı bir noktada rastladım. Bakın, herhangi bir projede çalışırken Effect Controls'e geliyorsunuz. Herhangi bir noktada. Mesela efektler var. Burada Gaussian Blur var. Burada Color Balance HSL var falan fişmekan. Mesela Gaussian Blur'un olduğu yerde. Mesela burada gezinirken Adjustment Layer üstünde mesela tıkladığınızda hiçbir ses çıkmaz. Bakın her yere tıklayın. Hiçbir ses çıkmaz. Gelip yanlışlıkla, bakın ben de yanlışlıkla fark ettim bunu. Shift'e basılı tutarak bastığınızda bir tane keçi sesi geliyor. Çok garip. Ya ben bunu şunun için yapacaktım. Bütün efektleri toplayacaktım. Öyle bir bakacaktım. Sonra bir bastım. Böyle bir keçi sesi çıkıyor ve bunu biraz araştırmaya başladım. Hala ne olduğunu bulmuş değilim. Eğer bu sesin sebebini biliyorsanız veya işte bu sesin amacı şudur, bu trollükle koyulmuştur gibi bir bilginiz varsa aşağıya yoruma yazın. Yorumunuzu sabitleyeceğim çünkü bunu merak eden insanlar da ne olduğunu bilsin. Ben açıkçası tam bir net bilgi bulamadım. Çok muhteşem araştırdığım söylenemez ama yine de bir bakındığım forumlarda falan net bir bilgi bulamadım. Herkes gülmüş geçmiş. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Mesela After Effects'e sağ tıklayıp özellikler dediğimde dosya konumunu aça gidiyorum. Burada Sounds diye bir klasör var After Effects'in içinde. Ona girdiğimizde render OK, render bittiğinde aldığımız ses, bir de render fail var. Render fail sesiymiş zaten bu. Ama bunu neden koymuşlar bilmiyorum. Böyle bir ses var ve bu ses niye burada çıkıyor? Niye burada çıkıyor? Bu da çok enteresan. Bilmiyorum kankalar, bir eğitim videosu değil dediğim gibi. Bilenler yoruma yazsın. Yorumu sabitleyeyim, çözelim. Yani Kurban Bayramı'nda bunu fark etmem de bir garip olmadı değil. <laughs> Umarım buluruz kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video tekrardan eğitim olacak. Bu eğitim olmadı. Bu böyle bir merak. Yani fark ettim. Garipsedim. Dedim sizde de oluyordur. Bir gidin deneyin. Sizde de oluyordur. Neden olduğunu birlikte çözelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankalar. Yine de söyleyeyim yani beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın ve forum.spunkram.com'a gelip bu konuyu tartışabiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.